Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için magazin gündeminden son baş veren haberleri getirmekte devam ediyorum. Evet arkadaşlar, lütfen siz de emeğe saygı duyarak videolarımı izleyip paylaşmayı, bildirim zilini açık bırakmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu defa sizlere Ergenç'ten eşi Bergüzar Korel'e övgüler geldi. Evet arkadaşlar, Ergenç'ten eşi Bergüzar Korel'e övgüler geldi. Güzel oyuncumuz kendi hesabından kendi güzel karelerini paylaşır paylaşmaz eşi Ergenç'ten övgüler gelmekte devam etti. Sen ne kadar değişirsen değiş, eski Bergüzar Korelimsin diye Koreler fotoların altından yazarak eşine güzel sözler bildirdi. Evet arkadaşlar, Bergüzar Korel biliyorsunuz en güzel kadın oyuncularımızdandır. Güzel oyuncumuz yıllar üstünden geçse de doğal güzel.